Merhaba sevgili dostlar. Para Havadis'e hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün güzel bir airdrop var. Ondan bahsedeceğim. Airdrop'a geçmeden önce biliyorsunuz FED faiz kararını açıkladı. Bununla ilgili güzel bir canlı yayın yaptık. Mutlaka bu canlı yayını kaçırdıysanız tekrarını izleyin. Burada Fed'in önümüzdeki süreçlerde neler yapacağını, kripto paralarla ilgili nasıl yansıyacağı ile ilgili uzun bir canlı yayın yaptık arkadaşlar. Bunu da takip etmeyi unutmayın. Evet, GPS RIDING diye adlı bir proje var arkadaşlar. Bunun bir airdrop'u var. Kendini dünyanın ilk NFT bisiklet yarışı Metaverse'ü diyor. Yani bir Metaverse evreni olacak. Burada bisiklet yarışı ne yapabileceksiniz? Yapabileceksiniz sevgili dostlar. Hem Play to Earn mantığıyla hem de Metaverse mantığıyla ne diyelim ama Play to Earn demeyelim de Move to Earn diyelim. Move to Earn mantığıyla ne yapabileceksiniz sevgili dostlar? Burada bir kazanç sağlayabileceksiniz. İlginç bir proje burada. Kendine ait bir evreni var. O bisikleti sürerken de hem oradan size kazanma şansınız olacağını söylüyor. Bulunduğunuz ortamı da neye çevirebileceğini söylüyor arkadaşlar. İşte sokakta bisiklet sürerken de ortamı da Metaverse'e çevireceğini söylüyor. Projenin ismi GPS RIDING adlı bir proje. Nisan 2022'de Twitter adresi açılmış. Şöyle baktığımızda da şu ana kadar 61.000 takipçisi olduğunu ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz sevgili dostlar. Evet, bunun bir airdrop'u var, ona katılacağız. Şöyle bir web sitesi var. Web sitesini göstereyim. Bu bir airdrop olduğu için çok böyle detaya girmiyorum ama şöyle gördüğünüz gibi uygulaması var. Bu uygulama üzerinden ne yapıyorsunuz? Bisiklet satın alıyorsunuz. O bisikletle birlikte Move to Earn projelerinde hatırlarsanız ayakkabı alıyorduk. Bunda da bisiklet alıyorsunuz NFT olarak ve kendi bulunduğunuz arazi üzerinden ne yapabiliyorsunuz? Gezebiliyorsunuz. Dediğim gibi bununla ilgili çalışmalar devam ediyormuş. Bunu 3 boyutlu halde kendi evrenine çevirme ile ilgili projeler de var. İlerleyen zamanda bu projeyi takip etmeye devam edeceğiz. Yeni çıkan bir proje olduğu için hemen bir airdrop var. O airdrop'a katılalım istiyorsanız. Toplamda 20.000 dolar ödül dağıtacaklarmış. 2 milyon adet de GPS token dağıtacaklarmış sevgili dostlar. Evet, şimdi ne yapalım? Standart sosyal medya görevleri var. Onları yapalım istiyorsanız. İşte Twitter adresini followlayacağız.
Bir retweet işi var. Onu yapacağız sevgili dostlar. Tabii böyle ileride umut eden, vaat eden projelerin airdroplarına katılmakta fayda var. Hani projeye hoşuma gidiyor ama riske de girmek istemiyorum diyen arkadaşlar için airdrop'a katılıp airdrop'tan token'ın kazanma şansları da var arkadaşlar. Şöyle başka bir Telegram adresi var, ona dahil oluyoruz. Şöyle continue diyoruz. Facebook sayfasını ziyaret ediyoruz. Onu da continue diyoruz. Şurada partneri varmış. Onu da ne yapıyoruz sevgili dostlar? Takip ediyoruz. Onu ben sonra doldururum. Buraya kendi şöyle yazmanız lazım. Evet, linki de yazdıktan sonra yine partnerin Twitter hesabını takip edeceğiz. Your tweet URL diyor. Şöyle follow dedik. Profil diyeceğiz. Şöyle kopyala diyeceğiz. Şöyle yapıştıracağız. Airdrop YouTube kanalını ziyaret edin diyor arkadaşlar. Onu da ziyaret edeceğiz. O sırada bizden cüzdan numarası istiyor şu an. Biz ne kullanıyoruz? MetaMask kullanıyoruz. MetaMask cüzdanınız yok ise videonun altında MetaMask cüzdanıyla ilgili nasıl kurulurla ilgili video var arkadaşlar. O videoyu izleyip MetaMask cüzdanınızı ne yapabilirsiniz? Kurabilirsiniz. Eğer MetaMask cüzdanı kurmadıysanız bu zamana kadar veya bizim gibi Chrome'a eklenti yapmayı bilmiyorsanız oradan ne yapabilirsiniz? Eklenti yapabilirsiniz. Cüzdan numaramızı giriyoruz. İşlem bu kadar. Şuradaki sayaç bittikten 7 gün içinde açıklanacakmış sonuçlar. Burada ne yapabilirsiniz? Bu Twitter adreslerini takip edebilirsiniz. Yani cüzdana gönderiyorlar ama yine de siz takip ettiğiniz Twitter adreslerini incelerseniz orada sonuçları açıklarlar sevgili dostlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bize destek olmak için videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.